5 haftada sıfırdan derece yapıyorum ikinci hafta. Öncelikle geçen haftayı genel olarak tamamlayabildim bazı eksikler olsa da. Ve eğer diğer haftaları da kaçırmamak istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Ve bu haftaki planımda genel hatlarıyla edebiyat, tarih, coğrafyayı hallettikten sonra 3 adım kitaplarından daha da sağlamlaştırmak. Bu yüzden ilk önce edebiyatın 3 adım kitabını çözeceğim ve bu 2 gün sürecek şeklinde planlıyorum. Tabii eğer yetiştiremezsem yetiştiremediğim kısmı es geçeceğim. Çünkü diğer geriye kalan planlarla ilerlemek zorundayım. Sonrasında bir günde Felsefe Atölyesi'nin felsefe grubu için 4 saatlik videosunu izleyeceğim. Ve diğer ikinci günde ise 3 adım kitabını felsefe grubundan bitireceğim. Bu 3 günden sonra 2 günde de genel olarak bir TYT tekrarı yapmak istiyorum ama bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Bu yüzden TYT Fen'den Yusuf Mert Arslan'ın genel tekrarlarını izleyeceğim. Bunlar TYT Fen açısından 3 saat sürüyor. Sonra TYT Sosyal açısından tekrarını yapacağım. 2,5 saat sürüyor ve toplamda Yusuf Mert Arslan'ın genel tekrar videolarını 5,5 saatte bitirmiş olacağım. Ve ayrıca TYT Dil Bilgisi'nden de Deniz Hoca'nın Dil Bilgisi genel tekrarını izleyeceğim. Bu da yaklaşık 3,5 saat sürüyor. Yani bu genel TYT tekrarını 2 günde yapacağım. Geriye sadece bir gün kaldı. O da geçen haftaki eksiklerimi tamamlamak için bir günde boş bırakıyorum. Tarihten de milli mücadele tarafını halledeceğim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.